Tabii Flash'ta da söylediğimiz gibi çok değerli bir takım, çok değerli bir özenle kurulmuş bir takım ve Türkiye Süper Ligi'ne renk getirmiş bir teknik direktör. Yani çok kaliteli bir hem teknik direktör olarak hem de ekip olarak. Ya zor olacağını tahmin ediyorduk tabii. Tahmin ettiğimiz gibi de çok zor oldu. Ama takımın reaksiyon vermesi çok değerli bir şeydi. İşte tahmin edersiniz, bir hasta hastalanır da artık komaya girmeye yakın bir tepki verirse iyiye doğru artık iyileşme süreci başlar. Yani takım bunu istedi diye düşünüyorum. Yani çocuklar bunun şeyini verdi, tepkisini verdi. Bu çok değerli bir şey. İnşallah bunun üstüne bir şey inşa edebiliriz. Çünkü yıkılmışlar, üzülmüşler yani. Sadece bu maddi manevi olarak açıklanmaz. Futbolda çünkü er meydanı gibidir. Yani biz Balıkesirliyiz. Bir de bu hani yağlı güreşler ve pehlivanlık bizim genlerimizde var biraz. Sahaya çıktığında yenilmek istemezsiniz. Bu yenilgiler sizi bazen pes ettirir. Biraz o vardı. Psikolojisi değişmişti. Mesela Ertaç'ın da aynı şekilde. Ama o da kaptanlığı aldı. Bugün gayet de iyi oynadı ve onun sonunda da duygusal bir galibiyet oldu. Yani bir reaksiyon galibiyeti oldu. İnşallah devamı gelir. Tabii ki sakat oyuncular, giden oyuncular, cezalı oyuncular son dakikalarda öne geçtiğimiz için hamlelerimiz daha kolay oldu. Sadece savunmaya yönelikti. Ama mağlup duruma düşseydik acaba o zaman üretmeye yönelik hamleler yapabilir miydik? O biraz daha zordu. Bizim takımın özelinde bunu biraz geliştirmemiz gerekiyor. İnşallah devamını getiririz. Tabii ki hizmet etmeye geldik.
Sorusu olan var mı?
Ya tabii ben önde kalsın istiyorum. Çünkü bu tarafa geçtikten sonra sıkıntı büyük. Yani bir de eski defans oyuncusu olarak biliyorsun orada karambollerin ne getireceğini bilmiyorsun ki. Yani mesela Tete hiç de hazır olmamasına rağmen yani bazen işte basına da konuşamadığımızdan çok çabuk oldu. Taraftara konuşmak zorunda kaldım. Tete bir aydır antrenman yapmıyor. Sadece fedakarlıkla bugün sahaya çıktı. Tete biraz bir iki topu tuttu da ileride biz hücum yapabildik sona doğru Münir'le beraber. Tabii benim her zaman tercihim ne kadar uzakta topu karşılarsan o kadar iyi. Yani savunmaya gerek kalmaz. Ama sizin demin dediğiniz hani bu kadar kısa sürede bu benim başarım değil. Yani bir yerde bir şey varsa biz duygulara hitap etmeye çalışıyoruz. Yani bu duygular açığa çıkarsa o zaman bir aile olabilirsiniz. Her kötü günü de beraber kucaklayabilirsiniz. Çocuklara da dedim yani bu beraber üzülüp beraber sevinmeyi ortaya çıkarmamız lazım.
Hocam o kenar savunma oyuncularına söylediniz mi kendiniz? Yani Vargas'tan Yunus'un içeriye girmemesi açısından.
Tabii. Tabii zaten
Belki de oyunun kilit noktası Merkezdeki yapacaklarından bir de kenar oyuncularda.
İki kenar çok iyi kapattı.
Bu anlamda Adana Demirspor çok büyük bir şok yaşadı.
Evet, biz de oyuna çıktığımızda tabii bunu aslında etkili kullandık. Daha önce de gol atabilirdik yani. Sonra direkten dönen top. İşte Mustafa Bey de burada. Yani ben maç konuşmasında da şunu söyledim çocuklara. Ya bugün kendiniz için oynamayın dedim yani. Televizyon başında aileniz var, çoluk çocuğunuz var, hanımınız var, kardeşiniz var, arkadaşlarınız var, malzemeciler var, masörler var, bir şehir var. Ya oynayacaksanız bunlar için oynayın. Çünkü kendisi için bir şey isteyen insanı ben takdir edemiyorum yani. Biraz başkaları için de yaşamak lazım.
Son bir soru. Sizin de stoper özelliğiniz, Mert'in de stoper özelliği.
Evet.
Bugün savunmanın kusursuz stoperde oynamasında bunun etkisi var mı?
Ya biz halkaya önem gösteriyoruz ama üretken futbolu da istiyoruz. Çünkü burayı savunmak her zaman daha risklidir. Burada savunma başlarsa ben daha rahat ederim. O yüzden biz çok geçmişte acı çektiğimiz için ileride savunmayı başlatmaya çalışıyoruz. Ama bu fiziksel ve ruhsal durumun iyileşmesiyle alakalı. Sadece bir galibiyet aldık. Allah devamını nasip etsin. Bu arada hem Beşiktaş'ımızın kuruluş yıl dönümü biliyorsunuz dün. Sonra da önümüzdeki salı muhtemelen röportaj yapamayız. Hani kadınlarımızın haftası var. Hepimiz işte eşimiz, ailemiz, annemiz, bütün dünya kadınları. Onları da kutlayalım yani unutmadan. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.